İran'ın tepe noktası, yani liderlerini, yöneticileri, ülkenin yöneticilerini gösteren tepe noktası Boğa burcu. Dolayısıyla
Neye dayanarak bu işte suikast girişimleri olabilir, karışıklıklar çıkabilir dedin hocam?
İran bakıldığı zaman intikam ruhu olan, intikam ruhu taşıyan bir ülke. Suikastı veya e, kaza mı, gerçekten nasıl olduğu bilinmese bile onlar her halükarda bunu bir suikast girişimi olarak algılayıp e, bunun bir geri bildirimini yapmak isteyeceklerdir. İlla ki de bir işte savaşın e, ayak izleri, üçüncü Dünya Savaşı'na doğru devrilen bir sürece maalesef gidiyoruz. Haziran'ın on beşine kadar göreceğimizi düşünüyorum maalesef. Ya yani iran tarafından bir geri bildirim geleceğini düşünüyorum.
Efendim Sercan Kahveci ben. Çıkışa hoş geldiniz. Çıkışta bugün Dolunay Karaca var. Astrolog yazar Dolunay Karaca. Kendisiyle daha önceki yayınlarımızda da pek çok konuyu konuştuk ve o konuştuklarımız bugünlerde gerçekleşiyor. İran'da yaşananlar var. Onun öncesinde farklı ülkelerde yaşanan suikast girişimleri var. Hepsini konuşacağız. Daha önceki konuşmalarımızda aslında bugünleri destekleyen açıklamalarda bulunmuştu sevgili Dolunay Karaca. O açıklamalarında kendisine soracağız. Tabii ki burçları da neler bekliyor önümüzdeki günler içerisinde, hepsine tek tek yer vereceğiz. Dolunay hocam hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk Sercan, nasılsın?
Teşekkürler hocam. Dünya farklı bir noktadan geçiyor. Dünya farklı bir yere evrilmek üzere. Bunu daha önceki yayınlarımızda aslında konuşmuştuk. Yine sen bugünleri işaret etmiştin. Neye dayanarak bu işte suikast girişimleri olabilir, karışıklıklar çıkabilir dedin hocam ve bir şeyler geliyorum demiş miydi daha önce?
Şimdi zaten genel hatlarıyla e, Koç tutulmalarından bahsediyoruz hep iki bin yirmi dört için ve e, Koç terazi aksındaki tutulmalar Koç ateşle, sıvıyla, yangınla, e, savaşla alakalı ve liderlikle alakalı bir burç. Dolayısıyla liderlerin ego çatışmalarından ötürü bu senenin savaş mı, barış mı, suikast mı, hep bunların konuşulacağı bir sene olduğunu e, savunduk ve söyledik açıkçası. Seninle geçmişte yaptığımız yayınlarda Akrep Dolunay'ından bahsetmiştik yirmi dört Nisan'da ve Plüton'dan da dik açı alıyordu. Plüton da gene e, ölüm enerjisini içeren, zaten ölmeyi ve yeniden doğmayı anlatan bir gezegen olduğu için zorlayıcı bir dolunay yaşamıştık yirmi dört Nisan'da.
Şimdi sekiz Mayıs'ta Boğa burcunda Uranüsyen bir yeni ay yaşandı ve İran'ın tepe noktası, yani liderlerini, yöneticileri, ülkenin yöneticilerini gösteren tepe noktası Boğa burcu. Dolayısıyla hem Boğa burcundaki tutulmalardan iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda çok fazla aslında etki aldı. Biliyorsun orada da çok fazla isyanlar, işte efendim başkaldırışlar vesaire bir sürü olaylar oldu. Tepkiler oldu liderlere yönelik. Ee, ve şimdi de gene bu sekiz Mayıs'ta Uranüsyen, Uranüs kavuşumlu yeni ay ile birlikte lider pozisyonundaki insanları beklenmedik e, suikastlar, şüpheler taşıyan olaylara e, gebe tuttu bu. Açıkçası şimdi bu hafta, mesela bu haftaya bakıldığında e, Cumhurbaşkanı Reisi'nin, Allah Allah'tan rahmet eylesin diyorum tüm e, helikopterde olan ölenler için. Çünkü orada çok çok önemli Dışişleri Bakanı vardı ve diğer yedi kişi vardı. E, ve tüm bunların sonunda mesela bu haftalarda biz hep güzel etkilerden bahsediyoruz aslında. Çünkü Boğa burcunda işte Jüpiter var, Venüs var, Güneş orada, kavuşumlar var ama Uranüs de orada. Dolayısıyla Uranüs nasıl bir etki ediyor biliyor musun? Beklenmeyeni bekle, şaşırtıcı olan, tıpkı seninle yaptığımız çok e, bu tam da beş Şubat dolunayı, Aslan Burcu'ndaki dolunay Uranüs yendi ve beklenmeyeni bekle demiştik ve gerçekten hiç beklenmeyen olaylar oldu. İşte Uranüs gene devrede. Ee, Uranüs'ün de devrede olduğu zaman biz tabii ki iyiye de yorsak, kötüye de yorsak bir şekilde şaşırtıcı haberleri önümüze getiriyor. Fakat tüm bu şaşırtıcı olayların sonunda iyiye bağlayan, çözüm üreten ve uzlaşmayı sağlayan enerjiler de gökyüzünde hakim. Fakat bunu İran'ı e, bir kıstas olarak almıyorum. Yani genel hatlarıyla konuşuyorum. Çünkü iran bakıldığı zaman intikam ruhu olan, intikam ruhu taşıyan bir ülke aslında. E, Boğa burcu yükseliyor, e, pardon haritasında Aslan burcu yükseliyor ve tepe noktası da Boğa burcu olan bir ülke. Dolayısıyla da burada suikastı veya e, kaza mı, gerçekten nasıl olduğu bilinmese bile onlar her halükarda bunu bir suikast girişimi olarak algılayıp e, bunun bir geri bildirimini yapmak isteyeceklerdir. Ve tüm bu bunla, e, tüm bu gelişmelerle birlikte illaki de bir işte savaşın e, ayak izleri, üçüncü Dünya Savaşı'na doğru devrilen bir sürece maalesef gidiyoruz. Mars şu anda Koç burcunda, e, yangınlarla alakalı zaten, e, yani yanarak, ısıyla, metallerle alakalı bir alanda. E, şimdi Mars'ın e, Koç burcundan çıkıp Boğa'ya geçmesi dokuz Haziran'da gerçekleşecek. Fakat dokuz Haziran'da Boğa'ya geçince rahatlama olmayacak, tam tersi daha da alevlenecek. Çünkü Plüton'dan dik açı alacak. Plüton da Kova burcunda. Yani Kova ve Boğa arasında bir dik açı olacak. Plüton, Mars'ta en malefik, en kötücül dediğimiz iki gezegen ve savaşı tetikleyen, e, aslında o hani, e, kıstas yaptığımız, sen bana bir şey yaptın, ha karşılığında al ben de sana yapıyorum denilen olayları Haziran'ın on beşine kadar göreceğimizi düşünüyorum maalesef. Yani iran tarafından bir geri bildirim geleceğini düşünüyorum.
Burada aslında çok önemli bir noktaya değindin. Yani e, şimdi suikast iddiaları tabii ki araştırılacak. E, bu yönde pek çok e, nasıl diyeyim ipucu var. Bu yönde pek çok görüşme var, pek çok konuşma var ama şu anda dillendirilen e, yani şunu diyorsun, biraz daha ortalık sakinleşir, iran bunu kesinlikle affetmeyecek mi diyorsun yani?
Kesinlikle affetmeyecek ve arka planda, e, bir takım, e, hazırlıklar, stratejik, e, efendime söyleyeyim bir hani hazırlanma evresi, e, gizli gizli hazırlanma dönemi yaşayacaktır diye düşünüyorum. İnşallah, e, çok çok beter şeyler olmasın. Çünkü tüm dünya artık savaşlardan da yoruldu. E, Sercan, virüslerden yoruldu.
Kaostan, evet.
İnsanlar o kadar psikolojisi bozuldu ki. Yani sürekli bir şeyle kalkıyoruz. E, artık hakikaten insan insandan uzaklaştı. Neden diyoruz şimdi herkes hayvanlara, e, yöneldi, e, veya işte başka şeylere yöneldi. Çünkü kimse kimsenin sorununu dinlemek istemiyor. Yani bu insanları psikolojisini aşırı derecede bozdu. Artık daha fazla böyle savaş, sürekli bir kötü haber, sürekli bir, e, manipülatif durum yaşamak istemiyor hiç kimse. Fakat liderler de öyle bir pozisyonda ve öyle bir egosal çatışmadalar ki maalesef tutulmanın da verdiği etki var. Koç, terazi tutulmaları bunu resmen veriyor zaten.
Hı hı. Yani bir de şey diyorsun, yani yaşananlar, İran'da yaşananlar kaza olsa bile iran bunu kaza olarak kesinlikle görmeyecek ve ona göre harekete geçecek.
Yapayım, tamam kazaysa da kaza, suikastsa da suikast, ama ben yapacağımı yapacağım, altta kalmıyor. Çünkü İran'da altta kalamama gibi bir, e, durum söz konusu. O da gayet egolu bir, e, ülke.
Hı hı. Yani harekete geçmesi de dünya açısından kötülük anlamına geliyor baktığımız zaman. Üçüncü Dünya Savaşı'nın ayak izleri diyorsun.
Şimdi yirmi beş derece Balık burcunda on sekiz Eylül'de mesela ay tutulması var. Burada önümdeki, e, çalışmalarımdan da bakıyorum. Mesela şimdiki konumunda olacakmış Satürn. Yani Satürn şu an hangi pozisyondaysa o, e, tutulma anında da gene aynı pozisyonda olacak. Ve, e, bu da gene bazı konuları, şu anda yaşadığımız konuların aslında bir, e, revanşı olacak gibi bir de durum gösteriyor. Zaten sonbahar ayları hem tutulma hattında olacağımız için Eylül-Ekim hem de Mars retrosu başlayacağı için bu sene çünkü Venüs retrosu yok, Mars retrosu var maalesef. O yüzden biz bu seneye başından beri hep savaş yılı, savaş yılı, savaş yılı dedik. E, dolayısıyla sonbahar ayları çok kızışmalı. Fakat bu Haziran'da da bir hamle beklerim ben İran'dan.
Yani Haziran'da bekliyorsun, bir de yirmi beş Eylül'de e, tarih tekerrür edecek anlamında bu kez taraflar belki değil.
Bu sefer tabii nereden gelir, nasıl olur bilmiyorum ama e, güçlü bir e, savaş atmosferi var sonbaharda.
Peki hocam, daha önceki yayınlarımızda şeyden de bahsetmiştin aslında, suikast girişimlerinden netekim de yaşandı. Daha önceki farklı ülkelerde de yaşandı geçtiğimiz haftalarda. Ee, bu nasıl, yani hep merak ediyorlar. Şu anda bizi izleyenler de soruyor. Bunu nasıl öngörüyor astrologlar? Yani bu suikast girişimi olacak veya işte e, savaşın ayak sesleri geliyor gibi olayları, kargaşayı, kaosu nasıl görüyorlar diye soruyorlar.
Şimdi Nisan ayında, on bir Nisan'da özellikle Mars ve Satürn Balık burcunda kavuştular. Ee, zaten gökyüzünde üç tane malefik, zorlu gezegen var. Mars, Satürn, Plüton. Bu üç gezegenin, tabii bir de modern gezegenler var. İşte Uranüs, Neptün, e, gene Plüton, e, şey pardon, modern gezegen derken jenerasyon gezegeni. E, dolayısıyla bunlar böyle öngörülemeyen, işte suikastleri, öngörülemeyen bir takım zorlayıcı durumları gösteriyor. Mars ve Satürn'ün Balık burcunda kavuşması da gizli, sinsi konuları. Sinsilik neyle alakalı? Planlanmış, arka plan konu şey planda bir şeylerin önceden çalışılmış ve uygulanmaya geçirilmesiyle alakalıydı. So gene yirmi dört Nisan'da Akrep Dolunayı oldu. Plüton'dan da dik açı aldı bu e, Akrep Dolunayı. Bu da gene e, ölmek, suikast, zorlayıcı Plüton'un etkileriydi. Yani Plüton zaten e, gerçekten manipülatif durumları, zorbalığı, efendime söyleyeyim tehdit, şantaj gibi, mafya, yeraltı dünyası gibi konuları, atom, nükleer gibi konuları açığa vuran bir gezegen. Dolayısıyla bu gezegenin dik açısı, yani kötü açısı, etkileşimleri hep bu konuları çağrıştırıyor zaten. Yapacağımız bir şey yok yani.
Hı hı. Peki hocam, e, bu bölümü birazdan noktalayacağım. Şunu sorayım öncesinde. Yani Türkiye'yi, şimdi dünyada yaşanan gelişmeler Türkiye'yi tabii ki yakinen ilgilendiriyor ve etkileyecektir de. Fakat bu önümüzdeki döngünün Türkiye açısından farklı işte doğal afetler olsun, farklı olaylar olsun, bu etkiler Türkiye'yi nasıl etkileyecek, nasıl yönlendirecek?
Yani Türkiye ekonomik anlamda, dış borçlar anlamında etki alabilir. Şimdi önümüzde Bir kere zaten Yay burcunda bu yirmi üç Nisan, yirmi üç Mayıs'ta pardon, Yay burcunda bir e, dolunay gerçekleşecek. Bu dolunayda Plüton'dan olumlu etki alıyor. Plüton Kova burcunda bizim dış ödemeler, dış borçlar, faizler, vergilerle ilgili alanımızda. Aslında tüm bu olaylar e, bizdeki e, finansal konuları etkiliyor bir şekilde.
Hı hı.
Yani doğal afet olarak herkes soruyor ya, astrologlarla yaptığınız yayınlarda işte e, yangınlar vesaire, depremler gibi olaylardan da bahsediyorsunuz.
Özellikle Mars ve Plüton arasındaki dik açı gerçekleştiğinde olma olasılığı yüksek. Çünkü bir de sabit burçlarda olacak. Mars Boğa'da olacak. Plüton zaten Kova'da, bir dik açı yapacaklar. Ne zaman diye sorarsan on on altı Haziran haftası özellikle çok dikkat çekici.
Sert açılar mı var o haftada?
Evet, çok sert açılar var. Yani Haziran'ın aslında üçü ile on altısı arası ciddi anlamda zorlayıcı etkilere açık bir durum olacak gökyüzünde Mars bakımından. Bir de şunu söylemek istiyorum. Şimdi bugün Güneş İkizler Burcu'na geçti ve pek çok gezegen artık yavaş yavaş İkizler Burcu'na doğru geçiş yapıyor. Türkiye astroloji haritasında da İkizler Burcu arka planda, çünkü Yengeç yükseliyor. Yengeç Burcu Türkiye'nin yükseleni ve İkizler Burcu on ikinci evimize düşüyor. Arka planda çok fazla bilgi kirliliğine açık olduğumuzu, yüzeysel bilgiyle ilgilendiğimizi, arkamızda bizim elimizde olmayan olayların döndüğünü e, anlatan ve sağlık konusunda da halkın sağlığına dikkat etmesi gereken bir süreçten geçtiğimizi anlatıyor. Özellikle şimdi İkizler Burcu teması iletişimle alakalıdır. İletişim, medya, işte e, gazetecilik, reklamcılık, pazarlama, T V gibi konularda yükselişe geçen, mesela bu sektörlerin yükselişe geçeceğini söyleyebiliriz e, İkizler döneminde. E, fakat Türkiye açısından arka plan düşmanlıklar alanına denk geldiği için düşmanlık da çekeceği bir süreç var Türkiye'nin.
Yani düşmanlara dikkat diyorsun Türkiye açısından. Peki.
Türkiye e, bir yerde e, ortada durmak istemeyecek, belli bir taraf seçecek. Taraf seçtiğinde de otomatikman e, başka ülkeler tarafından düşman statüsüne net bir şekilde girilecek.
Peki.
Peki hocam, Rusya ile alakalı bir durum söz konusu mu şu dönem içerisinde?
Rusya'ya bakmadım inan ki. E, şu an hem e, şöyle, daha önce bir yayında şöyle söylemiştim. Netanyahu'nun haritasını inceledik.
Evet.
E, ben yani inceledim ve Netanyahu'nun e, bitişini görüyorum. Yani ya gönderilecek, ya bitecek, ya bir sağlık problemi olacak. Hani devam ettiğini görmüyorum gibi bir öngörüm olmuştu. Bugün de bir e, açıklama yapıldı. Onun işte aranıyor, arama, e, aranma, aranmalar.
Gözaltı kararı.
Evet. E, dolayısıyla Netanyahu ile ilgili e, gerçekten e, düşüş Artık yavaş yavaş bitişe geçtiği bir noktada olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Ama e, şey Rusya-Ukrayna savaşı için henüz herhangi bir şeye bakmadım. Bu şekilde sürümcemede devam ettiğini düşünüyorum bunun.
Netanyahu'nun bitişine yönelik hareketlerin hızlanması demek bir takım yani görüşlerde bunu artık doğruluyor. Gazze'deki olayın sona ermesi, zulmün sona ermesi anlamına da geliyor mu sizce?
Kesinlikle geliyor. Kesinlikle geliyor. O yüzden bitişini canı gönülden istiyorum. Ve herkes istiyordur diye de düşünüyorum yani.
Evet, oradaki zulmün de bir an önce sona ermesini istiyoruz tabii ki. Hocam son olarak eklemek...
Mayıs'ta yay dolunayı var. Zaten hak, hukuk, adaletle ilgili bir dolunay bu. Çünkü yay burcu temalarında uluslararası ilişkiler, eğitimler ve gene hak, hukuk, özgürlük, adaletle ilgili konuların çok fazla ön plana çıkma gibi e, temaları söz konusu olacak. İstersen biraz burçlara da ufak ufak değinelim.
Evet.
Hani ayında kimi ne bekliyor ona birazcık bakalım ve yayınımızı sonlandıralım.
Şimdi onu soracağım.
Böyle spontane bir yaptık yayın seninle.
Evet.
İyi oldu ama çok da güzel oldu. Çünkü gündem çok hareketli.
Evet.
Güncel olaylar, evet hocam. Şimdi burçlarla ilgili yine Mayıs ayında çok etkili dönemlerden geçiyoruz. Haziran'da tabii ki keza bunun kat be kat fazlasını yaşayabiliriz. Bunu söyledin. Şimdi Mayıs ayındaki bu e, gökyüzü olayları nasıl etkileyecek tüm burçlara şöyle kısaca bir değinecek olursak.
Şimdi e, aslında mesela bu haftaya biraz dramatize etme olayları, böyle fazla derin düşünme, fazla şüphe duyma, e, fazla araştırma isteğimizin yoğun olduğu bir süreçten geçiyoruz. Fakat e, Ay Yay burcuna geçince Yay burcu enerjisi biraz daha iyimser bir enerjidir. Biraz daha e, Pollyanna enerjisidir. Biraz daha aktif olmayı, kendi işimize gücümüze bakmayı e, anlatır. Şimdi burçlar nasıl etkilenecek dersek aslında Plüton'dan destek alacak. Yani dönüşümü ve değişimi destekleyen bir dolunay bu. Çünkü her şeyin göz önünde olduğu fakat e, bir şekilde mesela bir kapıyı kapatıp başka bir kapıya geçmeyi zaten istekli bir şekilde yapacağımızı gösteriyor. Yani aa vah vah başıma neden bu geldi değil, zaten biz bunu isteyeceğiz. Artık bazı şeylerin sonlanmasını ve yeni sayfa açmayı zaten istediğimiz bir döngüdeyiz. Koçlar özellikle yayıncılık, e, din, felsefe ve hayata baktıkları pencerede bir takım değişimler yaşayacaklar. Arkadaş çevrelerinden de, sosyal çevrelerinden de, yeni tanıştığı insanlardan da çok güzel destekler alacaklar. Kendi bildiğinden gene de şaşmamaları gereken bir süreçten geçiyorlar. Yani evet fikir alsınlar ama kendi o doğru istekleri e, onları yönlendirmeli diye düşünüyorum. Boğa burçları özellikle ortak gelir hanesi, eşle birlikte, partneriyle birlikte, belki partnerinin iş alanı, maddi konularıyla ilgili bazı kararlar alması gereken bir noktada kendi işinden de e, Bir takım bildirimlerle destek olacaktır eşine, partnerine, arkadaşına, kiminle ortaklık yapıyorsa. E, manevi yönünün önde olması ve şükür enerjisini çalıştırması gerekiyor boğa burçlarının. Yani biraz daha iyilik etmek, sadaka vermek, efendime söyleyeyim insanlara e, biraz daha kol kanat germekle e, mükellef olmalı bu, bu dönemde. İkizler Burcu ikili ilişkiler ve evlilik alanında alacak dolunay etkisini. Dolayısıyla korktuğu konularla yüzleşmeli ve cesaretlenmesi gereken bir süreçten geçiyor. Ee, şimdi bu yirmi altı Mayıs'tan sonra ikizler aslında çok çok şanslı bir sürece girecek. Jüpiter İkizler Burcu'na giriyor gökyüzünde ve şans, bereket artık ikizlerden yana olacak. Yani bu dolunayla birlikte bir sayfayı kapatıp yepyeni bir döngüye girebilirler ikizler. Yengeç burçları özellikle sağlık ve günlük rutinler, günlük temposuyla ilgili bir karar alacak. Yani bu tempoyu ayarlayabilme, bu işte şu saatlerde çalışacağım, bu saatlerde uyuyacağım, şu saatlerde biraz sağlığıma dikkat edeceğim. Hani çünkü hepsi birbirine iç içe girdiği bir kaotik dönemden geçiyor. Dolayısıyla bunları bir düzene koyması gereken bir dolunay yaşıyor.
Tam ben hocam, tam beni anlattın Yengeç Burcu olarak. Şu anda bir düzene sokmam gerekiyor ama
Kaostasın şu anda.
bir türlü de sokamıyoruz düzene yani. Çok enteresan gerçekten.
Mayıs itibariyle bir e, karar alıp bunu düzene sokacaksın. Çünkü e, gerçekten bu düzensizlik öfke yaratıyor yengeçlerde. İster istemez böyle bir e, kendilerini baskılıyorlar, duygularını baskılıyorlar gibi bir süreç var sekizinci evden gel- gelen. O yüzden öfkesine yenik düşmemeli, biraz daha düzene ve sağlığına da sporuna da dikkat etmeli. Ya benim vaktim yok, ben nasıl spor yapacağım dememeli. Yarım saatte olsa çıkıp bir yürüyüş yapmalı mesela gibi. Şimdi aslanlar özellikle eğlence sektörü, arkadaşlık alanı ve e, biraz yatırım alanı, cesaret, risk gerektiren yerlerde görü-, görecekler bu dolunayın etkilerini ve partnerlerinden, birlikte oldukları kişiden, sevdikleri insandan da destek alacaklar bu yönde. Dolayısıyla des-, e, sevdikleri insan da diyecek ki ya evet senin gerçekten çalışıyorsun, yoruluyorsun ama eğlenmene de son gaz destekliyorum. Dolayısıyla olaylara gerçekçi yaklaştığı müddetçe, gerçekçi e, böyle teraziye gerçekçi şeyler koyduğu müddetçe rahat bir dolunay geçirecektir. Yay enerjisi aslanları olumlu etkileyecek. Başak burçları için ailevi konular, ev, aile, emlak, yatırım. Yani belki bu bir aile kurmak olabilir veya emlak konuları bir ev alıp satma gibi durumlar olabilir. Ebeveynleriyle ilgili bir durum olabilir. Tüm bunlarla ilgili e, desteklendikleri bir süreç, sağlığına özellikle dikkat etmesi gereken bir süreç gene Başaklarında. Risk almalarını tavsiye etmiyorum. Ayakları sağlam olsun, sağlam bir yere bassınlar bu hafta.
Terazi burçları seyahatler, kısa seyahatler ve iletişim alanında dolunayı yaşıyor, yay dolunayını. Dolayısıyla iletişimde dedikodulara, efendim her duyduğuna inanmak gibi e, pozisyonlardan kesinlikle çıkmalı. Özellikle e, her işte tavsiyeye kulak vermemeli. İşte bak şurada şu yükselmiş, gel buna yatırım yap, gel şunu şöyle yap demeye hemen atlamamalı. Yani her böyle sazan mı deriz ona? Böyle bir durumdan çıkmalı.
Evet.
E, baskıcı kişiler var bu ara çevresinde, birazcık yorulabilirler bu baskıcı tavırdan. Çünkü kendileri çok naif insanlar. Baskıya, egoya, işte kaprise tahammül edemiyorlar. Böyle kişiler varsa çevrelerinde e, bir an önce uzaklaşmalarını tavsiye ediyorum teraziler için. Akrep burçlarına geldiğimizde maddi anlamda yaşayacak yay dolunayını. Yani parasal koşullarını tekrar bir gözden geçirecek. Ne alıyorum, ne kazanıyorum, ne veriyorum diyecek. Özellikle ailesinden de büyük destek alacak. Belki bir elindeki malı satıp, yani hiç beklemediği iyi bir fiyata satıp veyahut da elinde bir para varsa o parayla hiç beklemediği iyi bir fiyata iyi bir yer alacak da diyebiliriz buna.
Akrep burçları için bir yatırım anlamı doğuyor yani buradan baktığımız zaman bir nevi.
Şeylere sıfırdan başlamaktan korkmamalı zaten. E, akreplerin özelliğidir bu. Sil baştan başlar bazen. Yani hakikaten e, belirsizliklerden çıkıp sil baştan sıfırlanarak başlayacağı bir süreç var. Yay burçları ise başrolde zaten dolunay onlarda olacağı için e, her şeyin aşırısından uzaklaşmalı, bir fanatizm var gökyüzünde. Jüpiter çok etkili. Zaten bu işte e, derbi yaşandı, o ona girdi, bu buna girdi. Yani herkes bir fanatizm e, modunda biliyorsun. Dolayısıyla yay burçları da kendi özel hayatlarında özellikle bazı fanatik konulardan sıyrışmalı. Hiçbir şeyin aşırısına gitmemeli, dengeyi tutturmalı, tutturmalı diye düşünüyorum. Oğlak burçları için bu dolunay biraz yorucu olabilir. Biraz inzivaya, biraz uzaklaşmaya ihtiyaç duyabilirler. Şöyle bir hani kafa dinleyelim, biraz uzaklaşalım, biraz hayatı akışına bırakmayı öğrenmeli. Yani her şeyi de böyle kontrol altında tutmak, organize etmek oğlakları yormuş durumda. Bu dolunayda bunu fark edip ya hayat beni nereye götürüyorsa tamam biraz da ipleri bırakıyorum diyeceği bir süreç yaşayacaklar. Kova burçları özellikle arkadaşlık ve sosyal çevrede bazı eliminasyonlar yapmalı. Yani arkadaşlıkları onları yanlış yönlendiriyor olabilir veya bu sosyal çevrelerde artık o istedikleri karşılıklı verimi alamıyor olabilirler. Ee, ve kendisi buna karar verecek ki normalde arkadaşlıkları onun için çok önemlidir. Aileden önde gelir. Ama bu sefer öyle bir çizgide duracak ki e, kimin dost, kimin düşman olduğunu çok daha rahat görecek.
Balık burçları için kariyer alanında ve statü alanında kendi böyle dışarıdan baktığında kendini nerede görmek istiyor, hedefleri ne, kendini nasıl bir klasmanda oturtmak istiyor, bununla ilgili bir dolunay yaşayacak.
Kova burçları.
Dolayısıyla sezgilerine güvenmeli çünkü sezgileri de çok güçlü çalışacak. Yani biraz kendini kendine belki biraz meditasyon yapmak, yalnız kalıp iyice bir altını üstünü düşünerek çok güzel kararlar alabilir. Rekabet bu ara balık burçlarının olmazsa olmazı. Kesinlikle geri durmamalı, tam tersine savaşmalı ve rekabet etmeli diyorum.
Hocam çok güzel söyledin ve özetledin, çok güzel e, nokta atışlar yaparak yine. Şimdi İran'la başladık. İran'da yaşanan gerilim, suikastler, suikast girişimleri, üçüncü Dünya Savaşı'na evrilen bir dünya ve yaşanacaklar, Mayıs ve Haziran'da yaşanacakları çok e, kısa bir şekilde özetledim bu özel yayınımızda. Evet.
Şunun altını çizmek istiyorum. Ee, bu helikopter kazası zamanında gökyüzünde Kuzey düğüm on dört derece Koç'ta, Mars on dört derece Koç'taydı. Yani Mars ve Kuzey düğümün kavuşumu vardı ve e, Cumhurbaşkanı Reisi'nin Mars'ına da dik açı yapıyordu. Dolayısıyla kazaya, belaya, suikastlere açık bir süreçteydi zaten kendisi maalesef.
Hocam bu da çok önemli bir dipnot, detay bilgi olarak da e, bizlerle paylaştın. Çünkü baktığımız zaman bu dik açılar kişinin üzerinde etkili olduğu zaman o tarihlerde aslında siz hep söylüyorsunuz ya böyle biz hani bilemeyiz gaybı ama e, yine de önlem alma açısından bazı önerilerde bulunuruz diyorsunuz. Gerçekten bunu da e, göz ardı etmemek gerekiyor.
Aynen, aynen öyle. Aynen. Allah'tan başka hiç kimse bilemez ama hani o dönem stresli açılar varsa, böyle şaşırtıcı, beklenmeyen, öngörülemeyen durumlar varsa, e, tabii bazı şeylerin de kaderin önüne de geçilemiyor. Yani hani o da bir dipnot ama e, bir şekilde biz önlemimizi alalım, astrolojik danışmanlığımızı alalım, yolumuzu çizelim.
Tabii.
E, gerisi zaten takdiri Allah'a kalmış bir şey.
Evet.
Dolunay Karaca, çok teşekkür ediyorum vermiş olduğun bilgiler için. E, çıkışında bugün sonuna geldik.
Teşekkür ediyorum. Çok mersi. İyi yayınlar.
Bir sonraki programda görüşmek üzere. Çıkışa abone olmayı unutmayın. Yine çok önemli konu ve konuklarla burada olacağız. Şimdilik hoşça kalın.